Hayırdır Oğulcan, ne oldu? Erken bitti okul.
Aslında okul erken bitmedi. Ben birazcık böyle bir tık erken çıktım.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Söyleyeceğim ama kızmak yok.
Allah'ım yine ne geliyor? Allah'ım bana bu çocuktan yine ne geliyor? Kızmayacağım, hadi söyle.
Ya sabah Afra mesaj atmış da... Yani anlamadım da okula gelmeyeceğim demiş. Ama bir garip yazmış. Ben de dayanamadım. İçim rahatlasın diye çıkayım dedim. Gittim evlerine baktım ama kapı duvar. Yani neredeler ben anlamadım.
Ben biliyorum.
Neredeler?
Anasıyla birlikte Almanya'ya dönüyor.
Almanya mı? Şaka yapıyorsun değil mi? Okuldan erken çıktım diye bu.
Oğlum, Oğulcan. Şaka maka yapmıyorum oğlum bak. Kalmak istemiyorlarmış burada artık. Az önce gittiler, bana veda etmeye gelmişler.
Etmemişlerdir ya. Ha?
Kız bunu bıraktı.
Biliyorum. Bana çok kızacaksın Bal Yanak. Ama sana veda edecek gücü bulamadım kendimde. O yüzden sana bu mektubu yazıyorum. Seni yolun başında bırakıp gittiğim için.
Suskun ve çaresiz yalanlarda boğuldum.
Hayalindeki o uzun yılları yaşayamadığımız için.
kurduğumuz hayalleri gerçekleştiremediğimiz için beni ne olur affet. Balyanak.
Suskun ve çaresiz yalanlarda boğuldum.
Afra?
Bir nefes kadar yakınken yokluğundan yoruldum.
Neden söylemedi?
Annem istedi onu, onu bırakamazdım.
Ben ne olacağım peki?
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Seni hiç unutmayacağım. Söz veriyorum.
Ben de seni unutmayacağım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.